Ankara'da Batı Azerbaycan'dan yapılan zorunlu göç sempozyumu düzenlendi. Sempozyumla zorunlu göçü uluslararası düzeyde duyurmayı ve kalıcı çözüm yolu sunmayı amaçlayan yetkililer bu konunun bir toprak iddiası değil, hak iddiası olduğunun özellikle altını çizdi.
1948-1953 yıllarında Batı Azerbaycanlılar bir imzayla göçe zorlandı. Yaklaşık 141 bin kişi evlerinden, yurtlarından kovuldu. Üstelik zorunlu göç bununla da sınırlı kalmadı. 1988-1991 döneminde yaklaşık 300 bin Azerbaycanlı daha sınır dışı edildi. Batı Azerbaycanlıların sorunu yıllar süren Azerbaycan-Ermenistan olaylarında geri plana atılsa da İkinci Karabağ Savaşı sonrasında konu yeniden gündeme geldi.
Batı Azerbaycan Türkleri ne istiyor? İstedikleri bir şey var. Kendi öz topraklarına dönmek istiyorlar. Evlerine dönmek istiyorlar. Büyüklerinin mezarlarını ziyaret etmek istiyorlar. Oradaki ibadet yaptıkları camilerini onarıp orada ibadetlerini yapmak istiyorlar. Bunu istiyorlar. Yoksa Ermenistan'dan toprak talepleri falan yok. Bunu böyle bilinmesi lazım.
75 yılı aşkın süredir devam eden zorunlu göç meselesinin çözüm yolları Ankara'da ele alındı. Gazi Üniversitesi Türk Dünyası Uygulama ve Araştırma Merkezi, Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı ve Kültürler Arası Ağ Derneği tarafından düzenlenen sempozyuma çok sayıda akademisyen katıldı.
Batı Azərbaycanda yaşayan Türk kökənli Azərbaycan türkləri kesinlikle herhangi bir suç belə isnad ediləməmişdir, keyfi bir kararla məcburi köçə tabi tutulmuşlardır. Onun üçün bunu dünya gündəmində, uluslararası təşkilatın gündəmində aktual bir konu halına gətirmək üçün ciddi bir çaba göstəriyoruz və bu çabamız devam edəcək.
Gazi Üniversitesi'nde Batı Azerbaycan'dan yapılan zorunlu göç sempozyumu düzenlenen çeşitli panellerle devam etti.